Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere okuduğum kitapları tanıtmak üzere yeni bir sayfa açıyorum. İlk, ilk olarak Sözleriyle ve Anılarıyla Atatürk. Kerim Kayahan yazmış bu e, kitabı. Bugün sizlerle buna bakacağız. E, tabii böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmanız gerekiyor. Bana da destek için çok mutlu olurum. Bu, bunun gibi kitaplarla bakacağız. Okudukça size tavsiyeler vereceğim. Şimdi bakalım. Çok güzel bir kitap. Kerim Kayahan yazmış. Atatürk'ün hayat hikayesini anlatıyor. Çok duygulu bir kitap. Yani burada gördüğünüz gibi Atatürk'ün fotoğrafları var. Çok güzel bir kitap yani. Atatürk'ün de olması biraz daha güzellik katıyor. Tabii ki de. Yani bunu okumanızı öneririm kesinlikle. Kerim Kayahan'ın yorumu, sözleriyle ve anılarıyla Atatürk. Yani bu kadardı bu videomuz. Okudukça size daha fazla tavsiyeler vermeye devam edeceğim. Siz de abone olup like atarsanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Benle kalın.